Hangi yağlar var?
Evet, bir limon yağımız var.
Ne işe yarar?
Limon yağı öz...
Hepsinin özel bir şeyi mi var bunların?
Ya tabii şimdi biz burada aslında uçucu yağlardan bir tek lavanta yağını, bunu da söylemiş olalım. Bir tek lavanta yağı cilde sürülür. Onun dışındakilerini cilde sürmüyoruz. O yüzden bunu da bilmiş olalım. Burada biz ne yapacağız? Tabii ki kıyafetlerine veya işte yatağının kenarlarına, çarşaflara, onlara sıkmamız aslında yeterli olacak. Hatta bunlardan şey bile yapabiliriz. Difüzöre koyup, difüzörün içerisinde de odada çok rahat bir şekilde odanın ısısından etkilenerek de çok rahat bir şekilde sineklerden uzaklaştırabilirler.
Bir şey soracağım. Bu sinekler kan grubuna göre mi geliyor? Mesela sıfır <laughs> grubunu daha çok seviyor derler. Öyle bir şey olabilir mi?
Yani öyle bir bilimsel çalışma yok açıkçası. Yani şöyle düşünmek lazım. Geleneksel olarak hep söylenmiş, e, geçmişten günümüze gelmiş ama bilimsel bir geçerli aslında yok. Yani sıfır kan grubunu daha çok severler, işte diğer kan gruplarını çok sevmezler. Öyle bir şey yok aslında. Ama şunu severler.
Bazı mesela bir yere gideriz der ki ya beni hiç ısırmıyorlar ama o kişiyi hep ısırıyorlar. Nerede olsa sinekler beni seviyordu.
Aslında bu biraz da cilt yapısıyla alakalı. Özellikle çocuklarda çok sık oluyor. Bizde hiç olmadı. Mesela aile söylüyor, hocam bizi hiç ısırmadı ama hatta bazen şunu bile diyorlar.
E aynen.
Hocam sinek olamaz çünkü bizi hiç ısırmadı. <laughs> Niye çocukta oluyor? Çünkü cilt yapısı çok ince. Ve rahat bir şekilde giriyorlar.
Ben de diyorum ki çocuk bebeklerin ya da çocukların daha mı güzel acaba? Cildi, kanı neyse o yüzden onlara gidiyorlar.
<laughs> Ciltleri çok ince. İnce olmasından dolayı da çok rahat bir şekilde aslında kanı daha rahat emebiliyorlar sinekler.
Peki.
Sıkıntı orada aslında.
O zaman hemen yapalım.
Evet.
Hangi yağ demiştiniz?
Limon yağımız var.
Limon yağı. Ne kadar koyacağım?
Bir şey koymamız gerekiyor. Buradan ben puar, aynen puarla.
Ha, damlalıkla. Bu nedir peki bu baz olarak kullandığım?
Şunun içine koyalım bence. O papatya suyu hem faydalı oluyor.
Aa, ben bunu zeytinyağı falan zannettim.
<laughs> Yok yok yok.
Ne alaka diyecektim.
Papatya suyu. Yani normal su kullanacağımıza papatya suyu veya distile su da kullanabilirler.
Ha, böyle bir şeyin içine koyalım diyorsunuz.
Tabii tabii onun içine koyalım.
Peki.
Sprey de var zaten.
Kaç damla?
Bir puar tamamını çekip koyabiliriz.
Kaç damla? Ha, bunun tamamını çekip.
Tamamını çekip koyabiliriz.
Peki ya, iki kere yapacağım o zaman çünkü bu yarım oldu. Biraz daha geriye doğru çıkarsanız şunu da görelim. Şimdi
Evet. Hepsini boşaltabiliriz.
o zaman bir kere daha yapıyorum.
Sonra sedir ağacı yağımız var.
Şimdi onu açıp da verseniz bana ne kadar güzel olur.
Tabii tabii ne demek ne demek.
İlk koyduğumuz yağ limon yağı, sonra sedir ağacı yağı.
Limon yağı kullandık.
Ha, zaten arkadaşlarımız koydular ekrana.
Aynen öyle.
Ne yapıyoruz biz? Bebeklerimiz için, bebekler kullanabilir mi bu arada ya? Çocuklar için tamam da.
Zaten cilde sürmeyeceğiz. Az önce de söylediğim gibi bir tek lavanta yağı cilde sürülebilir. O da zaten bir yaşın altında zaten önermiyoruz. Onun dışındakileri cilde sürmeyeceğiz. Ne yapacağız? Kıyafetlerine ya da işte yatağını kenarına, işte çarşaflara, e, yastığa, onlara sıkabiliriz gönül rahatlığıyla.
Hocam bu biraz az kalmış, o yüzden bunu şöyle yapayım.
Tamam.
Çünkü içinde az kalmış.
Lavanta yağı koyduk, sedir ağacı koyduk, limon koyduk, bir de
Bu arada ha bir de kokusu da.
nane yağı.
Bu şurayı da açarsanız bana.
Onu nasıl açacağız?
Tırnağınız sizin de mi yok?
Evet, tamamdır.
Ha, çok yaşayın. Tamam.
Elimiz hep yağlı.
Sor kuzum.
<laughs> Evet, onlara da çok faydalı. İşte difüzör orada çok faydalı. Difüzöre bu e, buğdanlık oluyor ya.
Difüzör nedir? Ha.
Şey e, suyu böyle buhar şeklinde veriyor ya.
Aynen aynen.
Onun içerisine damlattığınız zaman odaya koyduğunuz zaman tabii ki sineklerden uzaklaştırır. Buğdanlık çalışabilir. Hiçbir zararı da olmaz. Artı bir de lavanta yağının şöyle bir özelliği de var. Ortamı da dezenfekte ediyor. Çok faydalı.
Aa.
Yani koronavirüste bile odalarında kullanabilirler. Ben kendi kliniğimde kullanıyorum.
E, bunun üzerine su koyacak mıyım? Bu bu kadar mı?
Şey koyacağız.
Ha, papatya suyu koyacağız.
Papatya suyuyla biz tamamlayacağız.
Allah Allah.
<laughs>
Papatya suyunu da normal papatyayı alıp.
Tabii. Yani hemen hemen beşte bir oranda onlardan bir puar koyduysak papatya suyundan da beş puar koyacak şekilde tamamlayabiliriz. Miktarı kendileri belirleyebilirler gönül rahatlığıyla.
Tabii bu damlalıkla bunu doldurmam zor ama.
<laughs> Biz en azından göz kararı koymuş olalım.
Aynen öyle. Peki arı sokması. Şimdi yaz geldi, dışarıda çocuklar.
Evet.
İlk ne yapmak lazım hemen söyleyelim.
Yani arı sokmasında özellikle çocuklarımızda alerjik ise çok çabuk mesela sinek ısırığında da kimi çocuklarda çok ufak bir kızarıklık oluşurken kiminde abartılı kızarıklıklar oluşabiliyor. Abartılı kızarıklıklar oluşuyor ise lütfen çok dikkat etmek lazım. Çünkü ciddi anlamda arı sokmasına bağlı anafilaksi dediğimiz alerjik reaksiyon geliştirip tabii ki yani ölümcül bile Allah korusun seyredebilir.
Şok olabilir. Allah korusun.
Ama biz ne yapacağız? Tabii ki hemen o bölgede iğnesi kalıyor genelde. İğnesini gönül rahatlığıyla çıkartabilirler.
Hocam çok güzel kokuyor bu.
Değil mi? Mükemmel. Ya uçucu yağlar çok güzel.
Ay çok güzel kokuyor.